Arkadaşlar, kanalımızın ilk uzun videosuna hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim deste olan Kraliyet Devi destesiyle oynayacağız. O zaman hadi hemen ilk maçımıza girelim. Bu arada bunu kardeşim oynamış. Kardeşim değil, kuzenim geldi. O oynamış yanlışlıkla. Ben de diyorum niye böyle kaybetmişim ben. Black diye biri geldi. Bol şans diyelim. Ya hayır ya, kesin. Kesin. Aha. Kesin kesin dedim, devamı gelmedi de bu adam kesin Pekka falan oynuyordur ya. Hain bir deste oynuyor benziyor yani. Kraliyet taşçısını gördüğün anda hemen zaten böyle bir deste oynadı. Hemen ortaya çıkıyor. Arkadan avcıyla çıkalım. Ee, ona keşiş atabiliriz ama ya da keşişe gerek yok. Balıkçıyla çekelim. Avcıyla beraber öldürsün. Tamam, çok daha iyi oldu. Keşiş. Şarjlanıp keşişe vuracak. Olmaz. Olmadı. Hayalet çok vurdu ya. Hemen atak yapmamız lazım. Tomruk. Kraliyet devi köprüden hemen. Adamın zaten böyle neyse ya. Alev topu fırsatı hiç kaçırmam valla. Oh, çok iyi. Kaçırmam. Tamam, güzel. Avcıya sakın tek atma. Tamam, biraz vurabilirsin öyle. Ya da hayalet yok ya. Ben niye böyle hep böyle yapıyorum ya? Ben hep kulemi bilerek bilerek kendi elimle veriyorum ya kuleyi. Sinir eder insanı ya. Ya şu neyse ya, bir şey demeyeceğim. Balıkçı. Sinirlenmedim değil ama. Balıkçı çek lan. Heh. Keşiş atsam mı? Atmayayım, atmayayım ya. Ananı. Siz göreceksiniz. Bu adam bana bu kadar hasar verdi ya, ben bu adama üç taç çekeceğim. İzleyin şimdi. Şimdi sen diyeceksin sen Hypnos değilsin. Sen işte Furkan Arabacı falan değilsin. E, olmaya, olmayabilirim. Ben Furkan Arabacıyım ondan sonra. Oyun buyum demiyorum zaten. Ben üç taç çekeceğim diyorum. Kraliyet hayaleti. İşte bitiş noktasına geldik. Ben ne dedim sana? Kardeşim ben sana ne dedim?
Aa, bitmedi. Bir saniye. Hayır ya. Öyle hava attım, şimdi kaybedersem çok <laughs> böyle zor olurum yani. Çok da zoruma gider. Avcı. Ben şimdi sana üç taç çekeceğim, bekle. Aa, kraliyet devi. İksirimiz var, arkasına keşiş atacağım. Ama yok ya, çok güzel savunuyor. Yok iskelet ordusuydu, yok şuydu, yok buyduyla çok güzel savunuyor adam. Yok yok şuydu, yok buydu, çok güzel. üç x'e girdik. Hayır. Hayalet. Hayır, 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 hayır. Çok vuracak. Kraliyet devi. Hadi. Ve bitti. Ben dedim. Sen bana o kadar hasar verdin. Ben sana üç taç çekeceğim demedim mi? Toksiklik de yapmak istemiyorum şimdi ya. Allah Allah. Allah, kraliyet devi destesiyle bir maç daha atabiliriz. Çünkü güzel saran bir deste. Aha. Geldi bir tane. Altın ödülü. Çok severim. Bin altın ben ne yapacağım abi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir saniye. Bu ne ya? Aha. Bir maç daha atalım hemen. Bakayım, Iris diye biri geldi. Bol şans. Evrim açılışla başlayalım. X yayımı. Avcı. Balıkçı. Ya çok iksir harcatıyor şu X yayından, nefret ediyorum ya. Ee, bir keşiş atalım soldan. Kraliyet devi.
Elektroru. Bir, bir tane daha lan. Aferin. Ya iki x'te zaten adam bizi bitirecek. Aa, neyse. iki x'te zaten adam bizi bitirecek ama X yayı attı, tamam. Avcı. Balıkçı git. Aferin. Güzel güzel. Bir de sola gitti. Aferin balıkçı. Oha, kuleye gitti. Aferin lan balıkçı. İnşallah Hypnos bu videoyu izlemiyordur. Ama ama Muhsin abi sen de gördün. Az önce balıkçı işi yaptı yani. Bundan da bir şey demezsin. Eğer görüyorsan. Görmez ama bu Hypnos bizim videomuzu niye izlesin ki? Yok ya, tomruk atmayacağım. Balık kaçar. Keşiş. Elektroru. Kraliyet hayaleti. Ah, çok vuracak. Vuracak vuracak vuracak. Bayağı vuracak ya. Adam tek bir X yayıyla bak bizi nasıl geçiyor. Bak bir de alev topum da boşa gitti. Zamanlama hatası ya. Kraliyet, kraliyet devi atmam lazım. Hemen acil acilinden kraliyet devi atmam lazım. Balıkçı. Keşiş. Hazırlanıyorum şu an, kraliyet devi atacağım. Atalım. Özellik. Ee, hayır ya. Öf. Balıkçı. Balıkçı çek şövalyeyi. üç x'te ama ben bu adamı bitireceğim. Beklesin. Avcı. Bu adam X yayını çok fena oynuyor ama ya. Öf. Bir de bu adamla mı uğraşacağız ya? Ama adam sürekli X yayı atıyor. Sürekli Tesla çeviriyor. Ben bu adama nasıl vurayım? Bir kraliyet devi oynuyoruz ya. Adam bize çok fena anti. Biz kraliyet devi oynuyoruz adam.
Kraliyet hayaleti. Yok yok. Kaybettik. Ya bir kere neyse ya, sinirlenmeyeceğim. Adam X Y'yi oynuyor. Biz sürekli Tesla döndürüp döndürüp duruyor. Biz nasıl kraliyet deviyle vuralım? Bir maç daha atalım hemen. Adanas diye biri geldi. Bol şans diyelim. Evrim açılışta başlayalım. Köprüden atacağım. Tazıyla başladı lan. Beş alev topu fırsata asla kaçırmam. Adam tazıyı neyse ya. Sinirlenmek istemiyorum. Ama şu cehennem ejderi çok sıkıntı ya. Lan bir de köstebek kalmış. Ne, ne yapıyor oğlum bu adam? Bunu, bu ne biçim deste oğlum? Adam adamda hem tazı var hem köstebek. Bu ne oğlum? Aa ben ama deprem de var. Lan oğlum bu adam bu adamın ne biçim bir destesi var la? Keşiş kraliyet devi yapacağım. Keşiş arkadan çıkalım. İnşallah büyüsü yoktur. Alev topu işte yıldırımdır falan. Tamam yok. Kraliyet devi. Köprüden nasıl atabilirsin çocuk sen onu? Alev topu. Ve kulesini aldık. Avcı ya oğlum. O da bizim sol, sağ kuleyi alacak şimdi. Oh tamam, çok vurmadı ya en azından. Tomrukla alalım kulesine. Köstebek de. Bu ne? Köstebek diyeceğim. Köstebek değil. Tazı diyeceğim. Tazı, tazı değil. Hepsinin bir birleşimi. Eyvah mı? Oğlum alev topunu oraya atmayayım diye eyvah dedim. Ben sana daha çok eyvah çektireceğim. Bekle sen. Um, Allah'ım ya Rabbim. Bu adamın nasıl bir destesi var oğlum ya? Bir anlayamadım gitti lan. Bu ne biçim destedir? Balıkçı. Lan oğlum nasıl bir desten var senin? Bu ne ya? Anam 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 bu ne biçim deste? Keşiş. Ama şimdi çok fena hata çıkacağız. Bekle sen.
Aa, şimdi ne oldu? Ne oldu? Aa, az önce sen kart atıyordun değil mi? Ben şöyle de bir kart daha atayım o zaman. Zınk. Tamam mı? <laughs> Buraya attı. Sanki bilmiyoruz. La oğlum sen... Dur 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 dur. Tamam, çok vurmadı. Kraliyet devi direkt ortadan basacağım. Artı alev topusu. <laughs> Topusu diyorum. Şakasına diyorum ve bitti maç. İyi oyundu. Kraliyet devinde kendimi geliştireceğim. Çünkü kraliyet devi yetenek isteyen bir deste. Zor oynaması zor bir deste. Yani neyse ya, bir şey demeyeceğim. Allah'a emanet. Görüşürüz. İlk uzun videomuz kanalımızdaki. Güzel oldu. Kraliyet destesiyle daha fazla oynayacağız. Bir sonraki videomuzda mezarlık veya X Y destesiyle oynayacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.